Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl 14.sü düzenlenen Bursa Sokak Oyunları Şenliği hem çocuklara hem de ailelerine eğlenceli anlar yaşattı. Çocuklar unutulmaya yüz tutmuş sokak oyunlarını büyük bir keyifle oynadı.
Geçen yıl pandemi dolayısıyla sokak oyunları şenliğimizi yapamadık. Bu yıl çocuklarımıza da ailelerimize de büyük bir özlem var. Ve binlerce çocuğumuz, 15 bin civarında iki gündeki giriş sayısı. Tabii yoğun şehirleşme, yoğun teknolojiyle beraber çocuklarımız bu imkana sahip değiller ama Bursa Belediyesi onları 2006'dan beri yoğun bir şekilde dolu dolu bu organizasyonlardan istifade ettiriyor. Çocuklarımızın yüzündeki bu güler yüz bizleri de ziyadesiyle mutlu ediyor.
Memnunum ve çok güzel geçiyor. Çok eğlendim.
İp atladım, gazoz kapağı falan oynadım. Çok eğlenceliydi.
Bursa için canla başla.